Dostlar, Gedik Silah'tan, İstanbul Ataşehir'den herkese merhaba. Ben Batuhan. Bugün sizlere Hatsan'ın yeni çıkarmış olduğu Bulltec'in Mag modelini inceleyeceğiz. Bulltec çok sattığımız, önceden de zaten kutu içeriklerini, tanıtımlarını yaptığımız gayet şahane, pompalı, yasal olarak en kısa olan, yasal olarak devletimizin izin verdiği en kısa modeli, kesinlikle tutukluluk şansı sıfır olan, her seferinde mekanizmayı sizin kurduğunuz Bulltec modelinin bir de Mag modelini çıkarmış Hatsan firması bizlere. Mag modelindeki farkları sizlere tanıtmak için bu videoyu çekiyoruz. Kutu içeriklerini göstereceğiz. Bunların detaylarıyla birlikte, fiyatlarıyla birlikte hepsini Gedik Silah web sitemiz üzerinden görebilir, bakabilirsiniz. Ruhsatını satın almanız çıktıysa da bu tüfeği bizden sipariş edip kargo ile gönderimini sağlayabiliriz sizlere. Hemen şöyle tüfeklerimizi açalım. Hadi renk renk. Hepsini bütün renklerinden, siyahı da var ama siyahını çekmiyoruz. Bütün renklerini hepsini stoğumuza aldık. Hepsini bir gösterelim istedik. Şöyle Ali hakisinden başlayalım. Çok güzel olmuş tüfek. 5+1, 10+1, 2+1, 3 adet şarjör kapasitesi mevcut. Askı kayışı gönderiyor ekstra firma bizlere. Şöyle onlu şarjörü, beşli şarjörü, total 3 adet şarjörünü gönderiyor. Bunlarla birlikte istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şarjör yuvası da gayet rahat bir şekilde şarjörü alıyor. Hemen bir sesini de size dinletelim. Tüfek gördüğünüz üzere gayet iyi çalışıyor ve ondan harici dediğim gibi bu tüfek pompalı olduğu için yani siz şu hareketi yaptığınız sürece 12 kalibre olan bütün fişekleri bu tüfek atar. İşte 12 kalibre bütün fişeklerden kastım da şu: düşük gramajdan yüksek gramaja bütün fişekleri bu tüfekle atabilirsiniz. Biliyorsunuz otomatik tüfeklerde düşük gramajlarda sorun yaşanıyor. O da tüfeklerle alakası yok kesinlikle, fişeklerle alakalı olan bir durum. Ama pompalı tüfeklerde böyle bir şey söz konusu değil. Bulltec'e nazaran şöyle Mag modelinde aradaki farklar: şarjör geldi ekstra. El kundağı kalınlaştırıldı. 22 milim Picatinny rayınız geldi. Sağına soluna fener takabileceğiniz yine raylarınız, 22 milim Picatinny raylarınız mevcut. Çift taraflı düşürme butonu gelmiş tüfeğe. Hemen şöyle şuradan bir düşürebiliyorsunuz. Bir de şuradan düşürebiliyorsunuz. Ekstra yine şarjörünüzü kolay takabileceğiniz Magwell takmış Hatsan firması bizlere. Benim en sevdiğim özelliği tetik hassasiyeti olmuş tüfeğin. Yani tetiği ezdiğim gibi direkt tetik düşürüyor. Bu da ekstra yine atıcılara avantajdır. 3 adet şarjörü, gri rengi. Şöyle krom detaylarıyla hepsinde de var. Bu gayet güzel olmuş. Kalın bir namlu giydirme yapılmış.
Bunu da yine ekstra değiştirebilirsiniz. Şunu da göndermiş firma bizlere. Bunu söküp bunu takabiliyoruz istersek. Hakisi elimde, grisi ve bir de çöl siyahı. Çöl siyahı da gayet güzel ve şahane olmuş. Yine renk renk stoklarımızı aldık. Bunların hepsini Gedik Silah web sitem üzerinden inceleyip satın alması tekrar, yani bunu üstüne basarak söylüyoruz çünkü çok soru geliyor bizlere. Bunların hepsinin satışları ruhsatlı bir şekilde yapılıyor. Ruhsatınızı çıkarıyorsunuz ikamet ettiğiniz ilçe emniyetten. Satın alma mesajınız, SMS'iniz geldiği zaman bizlerden siparişinizi oluşturup bunların hepsini 81 ile kargo ile, güvenli kargo ile 2 gün içerisinde en geç sizlere ulaşmış oluyor. Hediyeleriyle beraber. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, varsa yorumlarınızı belirtmeyi, like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Sağlıcakla kalın.